Girmeyelim, girmeyelim.
Ama bugün geldiğimiz nokta itibariyle yeni bir anayasa bir mecburiyet haline gelmiştir. Yaşanan birçok gelişmeler sebebiyle. Dolayısıyla bu dönem 24. dönem parlamentosu olarak ve bu çatı altında görev yapan siyasi partiler olarak milletimize yeni bir anayasayı armağan etmek gibi bir sorumluluğumuz var. Aksi takdirde her gün yeni anayasal sorunlarla Türkiye kendi zamanını ve enerjisini boşa harcamak, lüzumsuz tartışmaları sürdürmek gibi bir durumla karşı karşıya kalacaktır. Gelin iç tüzük çalışmalarını birlikte uzlaşarak, anlaşarak yapalım. Ama her halükarda yeni ihtiyaçları dikkate alan ve meclisin üstlendiği görevleri etkin ve verimli bir şekilde yerine getirmesine imkan verecek bir iç tüzük gerçekten acil bir ihtiyaç olarak gözüküyor. Bugün bu ülkede devlet örgütü içerisinde statüsü belli olmayan tek kişi ya da kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilleridir. Milletvekillerinin statüsü belli değildir. Valinin statüsü bellidir. Kaymakamınki bellidir. Başka alanlarda görev yapan kamu bürokrasisinin statüsü bellidir. Ama milletvekilinin statüsü belli değildir. Nerede duracağı belli değildir. Birçok sorunlarla karşı karşıya kaldığında bunun muhatabı kim olacaktır?
Tutuklular dahil değil mi Sayın Başkanım?
Genel ifade ediyorum. Şimdi hepsi dahil şimdi Sayın Aslanoğlu.
Tutuklular dahil.
Evet. Şimdi özel olarak milletvekilinin statüsü nedir? Şimdi bunu size göre, bana göre, şu partiye göre, bu partiye göre değil. Partiler üstü bir şey teklif ediyorum. Bu statümüz belli olmadığı takdirde kişisel becerilerle, kişisel gayretlerle sorun çözmeye çalışıyoruz. Bu da çoğu zaman mevzuat engeliyle veya başka türlü engellerle karşılaşıyor. Ben bunu burada 4 siyasi partimizin olduğu komisyonda dile getiriyorum ki birileri yapsın, birilerimiz seyirci olmayalım. Bu işler bohçanın dört ucu gibi, 4 siyasi partimiz olduğuna göre her siyasi partimiz bir köşesinden tutarak biz önümüzdeki bu sıkıntıları aşabiliriz, önümüzdeki engelleri ortadan kaldırabiliriz. Bakınız, milletvekilleriyle ilgili bir düzenleme söz konusu olduğunda kıyamet kopuyor. Halbuki onun çok daha ötesinde devletin başka organlarına, başka kurumlarına, başka statüde olanlara her türlü imkan verildiği zaman kimsenin ne sesi çıkar, ne soluğu çıkar.
Dünyanın en zor işini yaparız. Vatandaşın düğününde, derneğinde, cenazesinde, hastalığında yanı başında olan milletvekilleridir. Azıcık şartlarını iyileştirecek bir düzenleme söz konusu olduğunda attığımız atacağımız adıma bin pişman oluruz. Onun için şu statüyü bir belirlememiz lazım. Eğer fayda görüyorsanız. Bakın ben bu türlü bir statünün belirlenmesinde meclis başkanı olarak kamuoyunda dahil her türlü çabayı göstermeye ve bu düzenlemenin yapılması konusunda üzerime düşen ne sorumluluk varsa bunu almaya hazırım. Bunu ötelediğiniz sürece her gün yeni sorunlar çıkacak, yeni şikayetler çıkacak. Kendi aramızda konuşup dışarıya gelince de bu sıkıntıları göğüsleme noktasında beraber olamazsak önüne gelen milletvekilleriyle ilgili yerli yersiz değerlendirmeleri yapmaya devam edecektir. Siyasi partiler kanunu, seçim kanunlarının mutlaka değişmesi lazım. İster anayasayla beraber, isterse günün şartlarına uygun olarak. Bir taraftan çeşitlilikten, çoğulculuktan bahsediyoruz ama tek tip bir siyasi partiler yasasıyla en soldaki partinin teşkilatlanma şekli de aynı, en sağdaki partinin teşkilatlanma tarzı da aynıdır. Tek tip bir modelle. Dolayısıyla burada biraz daha liberal bir siyasi partiler yasasına, elbette seçim mevzuatının da yeni baştan gözden geçirilmesine ihtiyaç var. Ayrıca Sayın Aslanoğlu'nun söylediği konular var. Bunlar uzun uzun konuştuk, konuşuyoruz, konuşmaya da devam ediyoruz. Yalnız bir şeyin unutulmaması lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi kural koyan meclistir. Kuralı öyle koyup o kuralın dışında çözüm aramak bizi doğru sonuçlara götürmüyor. Kural ihtiyacımıza cevap vermiyorsa kuralları değiştirmemiz lazım. Kuralları değiştirmemiz lazım. Değiştirebilmek için de diyaloğa ihtiyaç var, uzlaşmaya ihtiyaç var. Siyasetin bu manada yakın işbirliği içerisinde olmasına ihtiyaç var. Bakınız 80... Müsaade edersiniz.
Halkın iradesi
Evet.
Ya
buradaysa her şey olur.
Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Aslanoğlu böyle bir usul yok.
Buyurun.
Kendime göre bir kurgu yaptım, konuşuyorum.
Buyurun. Buyurun Sayın Başkan.
Oraya girince ne söyleyeceğimi de karıştırıyorum ben şimdi.
Evet, buyurun. Buyurun Sayın Başkan.
Yani doğru mudur bu?
Karıştırmazsınız başkanım.
Ben karıştırıyorum.
En tecrübeli siz varsınız var.
Evet.
Evet, buyurun.
<laughs> Tamam.
Buyurun Sayın Başkan.
Yani bir şey söylemeye çalışıyorum. Evet.
Buyurun.
Halkın iradesi burada ama halkın iradesinin hukuki zeminini gelin değiştirin.
Buyurun. Evet.
Değiştirin. Değiştirdik de meclis başkanı engel mi oldu?
Evet.
Yani bunu da bir şey demek istiyorsan <laughs> yani 80, 80, 84, 83.
Evet arkadaşlar.
madde, 14. madde ve benzeri maddeler dahil olmak üzere. Bakın işte onun için dedim ki şu anayasanın bir an evvel yürürlüğe girmesi lazım. Yeni anayasanın bütün bu sıkıntıları bertaraf edecek Anayasal ve yasal düzenlemeler, anayasal ve yasal düzenlemelerin yapılması lazım. Dolayısıyla bunları yapmadığımız sürece, yani söylediğimiz konuların Türkiye'de bir hukuki dayanağı var. Bu hukuk günün ihtiyaçlarını karşılamıyor. Onun için dedim ki milletvekilliği statüsü, siyasi partiler, seçim kanunu ve anayasa siyaset hukukumuzun olmazsa olmaz mevzuatıdır. Bunun güncelleşmesi gerekiyor. Ben bunu burada söylüyorum. Varsanız ben bu işin neresinde olmam gerekiyorsa olacağım. Ama yoksanız
Sonuna kadar varız. Sonuna kadar varız. Sonuna kadar varız.
Hükümete söyleyin, hükümeti AKP'ye söyleyin.
dolayısıyla önümüzdeki dönem
AKP'ye söyleyin.
bu manada çözmemiz gereken, yapmamız gereken, birlikte çaba göstermemiz gereken birçok konu var. Bunları ne kadar erken çözersek bu işlerin yapılamamasından kaynaklanan sorunları yaşamaya devam ederiz. Ne kadar erken çözersek bu sorunların önemli bir kısmını geride bırakmış oluruz. Bu düşüncelerle yeni bütçenin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Arkadaşlarımızın katkıları şüphesiz olacaktır. Onlara da imkan ölçüsünde cevap vermeye çalışacağım. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.